Dzeko açtı oyunu sol kanada Ferdi'ye. Ferdi. Önünde Tadic var. Ferdi. Ferdi bıraktı şimdi Zayt'sa Mia Zayt. Tadic. Tadic'ten Ferdi'ye.
İyi geldi Ferdi. Vur Ferdi.
Ferdi aldı kaleyi karşısına.
Vur!
Ferdi vurdu.
Vur!
Top direğin yanından dışarıya gitti.
Çok iyi şut ya.
İyi şut. 42. dakika Ferdi.
Çok iyi. Ferdi için adeta bir set çizildi diyebilir miyiz Serhan?
Evet.
Müthiş yani basketbol gibi örerek geldik. Bu arada direği yalamış. Mükemmel bir vuruş.
Evet.
Tam da yerde sekiyor. Ertaç'ın buna da yapacağı bir şey yok. Tutsa kaleyi gol. Ama az farkla dışarı gitti. Yani tüm oyuncularımızın katıldığı adeta basketbol seti gibi bir hücum. Ve Ferdi'yi adeta hani böyle boş oyuncuyu topla buluşturursun ya basketbolda.
Evet.
Öyle bir hücumda kaleyi maalesef bulamadı. Çok yaklaştık gole.
43. dakika Oosterwolde.
Şimdi sağ kanatta boşluk var. Dzeko ver artık şu pası Dzeko. Ver artık şu pası Dzeko. Geldi Balotelli bozdu pozisyonunu. Belhanda. Oosterwolde onu ilk pozisyonda bozdu. Oosterwolde. Faulsüz. Faulsüz.
Gerek yok orada faule.
Aman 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 aman.
Aman aman sakin. Sakin.
Ama o ne yapıyorsunuz?
Hoca.
Ne yapıyorsunuz? Oyuncuyu alıp yere çaldılar. Böyle bir şey olur mu ya?
Olmaz. Yani dördüncü hakem inşallah görüyordur bunları.
Oraya sonradan gelip Oosterwolde'yi tutup yere indiren Rodriguez mi?
Rodriguez. Rodriguez.
Ama
Rodriguez abi. Rodriguez. Bak demin uyardı, bakalım şimdi kartı çıkartacak mı? Çok merak ediyorum.
abi böyle bir şey olabilir mi? Ya ayırmaya gelmekle oyuncuyu tutup yere bambaşka ya.
Tabii. Yere indirmek.
Ve zaten niyetinin iyi olmadığı gelişinden belli bak. Tamam iki oyuncu arasında gerilim var. Eyvallah.
Tamam. O onu itiyor.
İtiştiler. Rodriguez
Bak geliyor. Rodriguez hop indirdi.
bir oyuncu daha var. Belhanda mı o? Bir oyuncu daha geliyor. Rodriguez'le beraber. Zaten Belhanda pozisyondaki oyuncu.
Oyuncu. Rodriguez geliyor. Ndiaye.
Ndiaye değil mi? İkisi birden
Belhanda'ya sarı kart. Oosterwolde'ye niye sarı kart acaba? Hocam Rodriguez'e?
Rodriguez'e çıkarmadı. Bak demin uyarmıştın zaten. Pozisyonun en aktif oyuncusu. Ya Belhanda ile Rodriguez tamam olayı başlatan oyuncular zaten. Bu ikisine göstereceksen göster. Ekstralar niye çıkmadı yani? Mesela orada olaya müdahil olan oyuncu niye Rodriguez'e çıkmadı?
Tabii canım ya, Rodriguez'e çıkması lazım esas.
Mert Müldür'müş. Mert Müldür'müş Cengiz'le beraber. Bakalım Mert nereye, hangi bölgeye girecek? Bak bak Rodriguez'e bak, geliyor bak, geliyor Rodriguez. Tamam bu didişmeyi anladım. Ndiaye'den niyet olarak çok emin değilim.
Ndiaye araya girmeye çalışıyor sanki.
Ama Rodriguez'in hareketi Osayi çıktı. Mert girdi.
Evet, Osayi çıktı. Mert Müldür oyunda.
Ve Cengiz Zayt mı? Tadiç mi? Kim çıkıyor bakalım? Bir kart daha çıkıyor. Kırmızı.
Kimler atıldı göremiyoruz, anlayamadık.
Yardımcı antrenör olabilir. Adana Demirspor'da İrfan çıkıyor.
Evet, İrfan oyundan alınıyor.
Belhanda sağına çekti topu. Belhanda yaptı ortasını. Ferdi kafayla indirdi. Tadic tek top oynadı Szymański'ye. Szymański bekledi. Szymański yerden pas savunma arkasına hareketlenen Edin Dzeko'ya. Dzeko aldı topu önüne. Sol çaprazdan girdi ceza sahasına. Sağına çekti.
Düzeltti. Vur artık!
Edin Dzeko vur artık. Verdi pasını. Şut şansı aradık. Savunmadan döndü. Crespo vurdu. Yine savunma.
Ya Dzeko geçmişsin rakibi.
Crespo vurdu. Yine savunma.
Niye vurmadın?
Şimdi Mert Müldür.
Neden vurmadın?
Mert Müldür. Bekledi Mert Müldür. Aradan bıraktı pasını. Dušan Tadic bu arada
Kim offside ya?
oyunu durdurdu maçın hakemi. Halil Umut Meler offside diyor.
Ya Serhan. Geçti rakibini Dzeko.
Evet.
Bu maçta vurması gereken belki de en doğru yerdi ya. Müthiş pas. Burada offside falan yok. Buna kaldırmadılar değil mi?
Hayır. Ya bunu kaldıramaz offside.
Neye kaldırdılar?
Neye offside?
Burada vur işte. Şurada vursana. Abi offside nerede? Şu pozisyonun offside neresinde var?
Biz kullandık endirekt serbest vuruşu. Şimdi yerden pas Ferdi'den ceza sahası için şut şansı aradık. Dzeko tek top oynadı. Semih topu uzaklaştırdı.
Ya şu golü at.
Demirsporlu oyuncu orada baskıya geliyor ya. Demirsporlu oyuncu bizim yarı sahadan.
Ya, o pozisyon bittikten sonra.
Bizim lehimize verdi yani offside. Evet. Bizim lehimize verdi. Yerden pas şimdi Oosterwolde'den Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi orta şansı aradı. 78. dakika Ferdi yaptı ortasını sağ kanada Cengiz'e. Cengiz Ünder iyi kontrolü iyi. Cengiz baktı ceza sahasına. Ortaya çekti. Haydi Cengiz ama istediği vuruşu yapamadı. Yani offside pozisyonu Mert Müldür'e doğru topu uzaklaştırıyorlar ya.
Yani bu anladım. Bizlik bize çalınan bir offside değil.
Bize çalınan bir offside değil.
Ya ben hala tamam anladım şimdi de.
Bak burada.
Ben hala Dzeko'nun önünü boşaltıp niye plaselemediğini sorguluyorum. Yani o sonradan oyuna dahil olup offside'dan olaya girince, aktif alana geçince offside'ı kaldırmış da.
Evet.
Ya çok çok iyi pozisyon.
Dzeko orada şutu çekse.
Ya önünü açmışsın, çekmişsin sağına.
Tabii. Sağına çok iyi çekti.
Yap pleseni işte ya. Yap pleseni. Gol olur olmaz.
Yine ön alanda baskımız sonuç verdi. Kazandık topu. Ceza sahasında Dzeko pas bekliyor. Edin Dzeko çekti sağına. Dzeko bir çalım daha denedi. Araya girdi. Demirspor savunması. Yusuf Erdoğan. Oosterwolde Balotelli'den önce vurdu kafayı. Şimdi Badou Ndiaye. Yusuf Erdoğan. Samet yine karşıladı topu. Szymański faul olması lazım. Semih oyun devam ediyor. Rodriguez. Emre Akbaba. Emre. Ndiaye. Ndiaye sağ kanada açtı oyunu. Svensson.
Hesaplarımızı yapıyoruz ama hakemin hesabı bambaşka olabiliyor. Yusuf Nani değişikliği yapıldı Adana'da dakika 85. 5 dakikalık normal süre, yaklaşık 10 dakikalık da bir ilave. Bize gol bulmak için yeterli bir süre. Yeter ki oyundaki etkinliğimizi, baskımızı artıralım. Batshuayi topu rakibe bıraktı.
İlk yarıda 7 tane isabetli şutumuz vardı. İkinci yarıda kaleyi bulan bir şut atamadık. 3-4 tane şutumuz var ama bunlarda isabet kaydedemedik. Adana Demirspor'un benim hatırladığım kaleyi bulan şutu yok. Sende var mı notlarda?
Yani bir işte direkt sayılmadığı için tabii.
Yok, direkt sayılmıyor. İsabetli şut anlamında.
Onun dışında yok.
Evet, 4 şutları var. Hiçbirinde yani kaleyi bulan şut anlamında bir isabet yok. 85 dakikayı tamamladık değerli izleyenler. Haydi Fenerbahçe. Bravo Ferdi. Aldı gitti Ferdi. Ferdi dribbling halinde. Yerden pası. Batshuayi bıraktı.
Hadi yapın artık şunu.
At şunu! Ve gol! Ve gol!
Gol!
Ama bayrak.
Ama yardımcı.
Bayrak. Bayrak ilk top için.
İlk top için muhtemelen.
Michy Batshuayi'nin ilk topu için.
Ama bence incelenecek pozisyon. Bence pozisyon incelenecek. 86. dakikada ceza sahasına gönderdiğimiz top Michy Batshuayi.
Eğer Batshuayi ilk topta offside'tiyse şuna bakalım.
Michy Batshuayi.
Burada Batshuayi aktif alanda.
Evet.
Müthiş bir tek top.
Zaten pası veriyor. Harika bir tek top. Tadic.
Ya çok yazık olur ya.
Topu ağlara gönderiyor.
Harika bir pas Batshuayi'den.
Michy'den harika bir
Tadic'in vuruşu da mükemmel.
Tadic'in vuruşu da çok iyi. Direğe çarpan top ağlara gitti ama offside gerekçesiyle ağlara giden top. Gol değeri.
Batshuayi bir adım geride olsa bir adım maalesef golümüz offside'e kurban gitti. Doğru karar ama yani içimizin çok yandığı bir an çünkü mükemmel bir tek top, şahane bir son vuruş. Ama maalesef Batshuayi o tek topu oynadığı anda bir adım önde. Ama gol gelecek. İnancımız var. Haydi Mert.
Şimdi Cengiz. Cengiz'den pas Mert'in önüne doğru araya girdi. Adana Demirspor savunması. Stamboli. Stamboli'den uzun top orta alanı doğru. Belhanda sağ kanada gönderdiği top Ferdi. Ferdi araya girdi. Yusuf'tan önce Livakovic'e döndü. Livakovic orta alana doğru uzun bir top gönderdi Tadic'e. Dušan Tadic'ten şimdi yeniden Ferdi'ye. Ferdi yanındaki Crespo ile oynadı. Crespo, Bartu kendisini gösterdi. Crespo şimdi Bartu'ya, Bartu'dan Oosterwolde'ye. Oosterwolde en sağ oynadı Mert'e. Mert Müldür indirdi topu. Balotelli var karşısında, bıraktı pasını. Cengiz pası Mert'e. Mert Müldür şimdi sağ kanatta topla ilerliyor. Semih araya girdi. Semih'ten pas. Ndiaye, Ndiaye'den yeniden Semih'e. Semih ortaya doğru oynadı Emre. Emre baskımız var şu an alanda. Şimdi Crespo ceza sahasını kafayla doldurdu. Uzaklaştırdılar kafayla. Badu Ndiaye. Ndiaye yerde. Karar faul. Batu faul yapan oyuncumuz. Ceza sahasına çevirdi. Savunma Stamboli ile topu yarı sahamıza kadar uzaklaştırdı. Crespo hava topu mücadelesi, iki oyuncu yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Yusuf Sarı. Samet var karşısında Yusuf.
Ferdi dokundu. Top oyun alanının dışına gitti. Taç kullanacak Adana Demirspor. 7. duraklama dakikasına da geldik. Svensson döndü kalecisi Ertaç'a. Ertaç. Orta alana yüksek bir top gönderdi Ertaç. Kafayla çevirdik. Şimdi Crespo çizgiye çevirdi ama orada Yusuf Sarı var.
Crespo nereye ya?
Kent'in baskısı şimdi. Svensson. Svensson çizgiye paralel oynadı. Yusuf top oyun alanında tutamadı. Taç bizim.
Bak 7 olduğu zaman tak diye bitirecek, görürsün.
Taç bizim. Hava topu mücadelesinde de Belhanda Crespo'ya.
Oy. Faule bakar mısın? Kartlık faul hem de.
Evet. Dirseği indirmiş. Ferdi. Şimdi Kent. Ferdi. Dar alana sıkıştı top. Yusuf'tan top taca çıktı. Rakip yarı sahanın ilk metreleri Ferdi taç atışını kullanıyor. Ferdi yerinden kullanmasını istedi. Halil Umut Meler.
Bitirecek değil mi? Hocam anında.
Tabii bitirdi. Bravo hocam.
Bravo hocam.
Tebrik ediyorum seni. Harikasın. Evet, maçta son düdük geliyor. Fenerbahçe'miz Adana Demirspor deplasmanında sahadan 0-0'lık beraberlikle ayrılıyor. Futbol takımımız özellikle ilk yarıda rakip kalede birçok pozisyon bulmuştu. Sevgili Kıvanç, kaleyi bulan 7 şutumuz vardı ilk yarıda.
İkinci yarıda bunun üstüne şu anlamda koyamadık. Oyun anlamında yine pozisyonlar var.
Evet.
Dzeko'nun pozisyonları var.
Dzeko'nun pozisyonları var. Tadic'in offside gerekçesiyle iptal edilen bir golü var ki pozisyon offside'tı yine orada ve maç havasını da noktalıyoruz.
Doğru karar.